Bağımsızlık demek, her şeye sahip olmak demek değildir. Bağımsızlık, iyi zamanda ve kötü zamanda yaptığınızla ilgili sorumluluk almak demektir. Bu, gelecekte ne yapacağınızla ilgili değil. Şimdi, tam da şu anda ne yaptığınızla ilgilidir. Tutku, sorumluluk ve daha fazlası için çabalamakla ilgilidir. Çünkü %100 asla yeterli değildir. Her yeni gün. Bağımsızlık bir şey veya birisi için çalışmak demek değildir. Bağımsızlık kendi işini yapmak demektir. Nesiller boyu ailenizden kalan ve süregelecek mirasınızdır. Sizin emeğiniz, sizin tutkunuz, bizim saygımız. KWS, sizin gibi bağımsız.